Merhabalar, Kamu Personel kanalımıza hoş geldiniz. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın 78 personel alımı ile ilgili ilan yayınlandı. 81 ilden başvurular alınıyor. Kamu personeli alım.com ilanın haberini yapmış ve detaylara yer vermiş arkadaşlar. Başvurular başladı. Açık ilan 16 Mart'a kadar devam ediyor. 23.59'da sona erecek. E-Devlet üzerinden Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ya da İşe Alım Kariyer Kapısı Cibiko.gov.tr'den başvurularınızı yapabileceksiniz. Haberin sonunda başvuru kılavuzu var. Başvuru kılavuzuna tıkladığınızda size bu sayfa açılacak. İlan burada arkadaşlar. İlan sonuçlarının açıklandığı yerde burası cbs.gov.tr/haberler bölümünden takip edebiliyorsunuz. Şimdi ilanın içeriğine bakalım. Evet, 78 Çevre ve Şehircilik Uzman Yardımcısı pozisyonunda alım yapılıyor. Genel şartlar, bildiğiniz şartlar, atama şartlarını taşımak gerekiyor. Bunun dışında mezuniyet şartları var. Lisans mezuniyeti isteniyor ya da buna denkliği kabul edilen işte yurt içindeki, yurt dışındaki öğrenim kurumlarından mezun olmak gerekiyor. Şimdi mezun olunacak alanları sayacağım. Endüstri mühendisliği, çevre mühendisliği, kimya mühendisliği, elektrik, elektronik mühendisliği, harita mühendisliği, şehir ve bölge planlama, makine mühendisliği, inşaat mühendisliği, orman mühendisliği, iktisat, maliye, kamu yönetimi, işletme, çalışma ekonomisi ve uluslararası ilişkiler, ve çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, uluslararası ilişkiler ve hukuk. KPSS puan türleri ise şöyle: mühendislik mezunu için P3 puan türü, maliye bölümü için P19, iktisat bölümü için P14, işletme bölümü için P24, kamu yönetimi için P29, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri bölümü için P39, uluslararası ilişkiler için P34, hukuk için P4 puan türleri isteniyor. 2023 ya da 2024 A grubu KPSS puanları isteniyor ve en az bu saydığım puan türlerinden 70 puan alınması gerekiyor. Yaş sınırına bakalım. Bu yılın 2025 1 Ocak günü 35 yaşını doldurmamış olmak gerekiyor. Yani 1 Ocak 1990 ve daha sonraki tarihlerde doğmuş olanlar ilana başvuru yapabiliyorlar. Başvuruları nasıl yapılacağını anlatmıştım. Detaylı bilgilere yer verilmiş. Başvurularının değerlendirilmesi, sınav bilgileri, sınava girecek adaylar kimlik bilgileri, sınav yeri, tarihi, sınav giriş belgesi 7 Nisan'da https://gaziodm.gazi.edu.tr adresinde yayınlanacak arkadaşlar. Şimdi burayı boyayacağım. Hemen biraz büyüteyim de rahatlıkla görebilirsiniz. İsterseniz ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Buradan yayınlanacak.
Sınav giriş belgesi olmayanlar tabii ki sınava alınmıyor. Yazılı sınav 12 Nisan Cumartesi 10-12 saatleri arasında Ankara Gazi Üniversitesi Ölçme ve Değerlendirme Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından yapılacak arkadaşlar. Sınav süresi 129 dakika ve 80 çoktan seçmeli soru içerecekmiş. Bakıyorum farklı detaylar var mı? Yazılı sınavla ilgili belgelere bilgilere yer verilmiş. Yazılı sınav konuları var, alan soruları var. Hangi pozisyonda hangi sorular sorulacak onlara yer verilmiş arkadaşlar. Kariyer kapısına girdiğinizde zaten bunları da görebilirsiniz. Değerlendirmeler var. Evet, başarı listesi denmiş. Sınav sonuçlarına göre hazırlanacak. Sınav sonuçlarına itirazlar 12-16 Mayıs tarihlerinde yapılacak. Buna göre demek ki Mayıs başında sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Her itiraz için 150 lira isteniyor arkadaşlar. İtiraz etmek için 150 lira ödeme yapmanız gerekiyor bu arada. Evet, burada şöyle bir not var. Sonuçlar 12 Mayıs'ta Gazi ODM tarafından, yani gaziodm.gazi.edu.tr adresinde yayınlanacak. Başarı listesi de bakanlığın internet sayfasında www.csb.gov.tr'den duyurulacak. Ayrıca kariyer kapısından da görebileceksiniz arkadaşlar. Atama sonuçlarıyla da ilgili bilgilere yer verilmiş. Kamu personeli alım.com haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan detaylara ulaşabilirsiniz. Güncel haberlere devam ediyoruz. Lütfen videoları beğenelim, paylaşalım, sonuna kadar izleyelim, takipte kalın. Bunun için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.